Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugünkü sohbetimiz tövbe hakkında olacaktır. Tövbe, sözlükte geri dönmek anlamına gelir. Dindeki anlamı ise işlenmiş olan günahtan, suç ve kabahatten bir daha işlenmeyeceğine dair verilen söz demektir. Veya kabahatten, kabahat olduğu için pişmanlık duyarak vazgeçmektir. Peygamberler dışında hiç kimse masum değil. Yani günahtan korunmuş değildir. Herkes günah işleyebilir. Ne var ki insanlar birbirine oranla daha az, daha çok günah işleyebilirler. Peygamberimiz bu hususu şöyle ifade ediyor: İnsanoğlunun hepsi günah işler. Günah işleyenlerin en hayırlısı ise işlediği günaha pişman olup tövbe edenlerdir. Bu hadis-i şerif bazı insanların günah işlemeyeceğini sanmanın veya buna inanmanın doğru olmadığını ifade ediyor. Tövbe, Allah Teala'nın günah işleyen insanların işledikleri günahlardan kurtulmaları için onlara tanıdığı bir imkandır. İnsan ne kadar çok günah işlerse işlesin ümitsizliğe düşmemeli. Allahu Teala'nın ona tanıdığı bu imkandan yararlanmalıdır. İnanan insan Allah'tan asla ümit kesmez. Allah'ın rahmetinden ancak inanmayanlar ümit keserler. Suyun kiri temizlediği gibi samimi bir tövbe de günahları temizler. Yeter ki insan işlediği günaha karşı pişmanlık duyarak onu terk etmiş ve bir daha onu yapmamaya karar vermiş olsun. Allahu Teala'nın kullarına sonsuz merhamet ve şefkati vardır. Onların günahkar olarak huzuruna gelmelerini asla istemez. Bunun için tövbe edip günahlardan arınmalarını ister. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur: Ey müminler! Hep birden Allah'a tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz. Tövbe her Müslüman erkek ve her kadına farzdır. Nitekim Ulu Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor: Ey iman edenler! Dönülmez bir tövbe ile Allah'a yöneliniz. Emir vücub içindir. Yine Ulu Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor: Allah'ı unuttukları için Allah'ın kendilerini kendilerine unutturduğu kimseler gibi olmayınız. Onlar fasıkların ta kendileridir. Ayet-i kerimedeki Allah'ı unuttular ifadesi, Allah'a daha önce söz vermiş oldukları halde onun kitabına uymaktan cayanlar demektir. Allah da onlara kendi kendilerini unutturdu cümlesi de, kötülüklerden vazgeçip kendileri hesabına iyi davranışlara girişmek üzere kendi kendilerini değerlendirmelerini hatırlarına getirmedi demektir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Allah'a kavuşmayı dileyen kimseye kavuşmaktan Allah hoşnut olur.
Buna karşılık Allah'a kavuşmaktan hoşlanmayan kimseye kavuşmayı Allah da istemez. Ayetteki onlar fasıkların ta kendileridir ifadesi de günah işlemeyi tabii bir yol haline getirenler, verdikleri sözden cayanlar, hidayet, rahmet ve mağfiret yolundan sapanlar demektir. Fasık iki türlüdür. Biri kafir fasık, diğeri facir fasık. Kafir fasık, Allah'a ve onun Resulüne inanmayan, hidayet yolundan çıkarak sapıklık çıkmazına koyulan kimsedir. Nitekim Ulu Allah Celle Celaluhu böylesi fasıklar hakkında şöyle buyuruyor: O Rabbinin emrinden çıkmıştır. Yani iman ederek Allah'ın emrine uyma yolundan ayrılmıştır. Facir fasıka gelince içki içen, haram yiyen, zina eden, çeşitli günahlar işleyerek ibadet yolundan sapıp isyan yoluna giren ve fakat Allah'a ortak koşmamış olan kimselerdir. Aralarındaki fark da şudur. Ölmeden önce tövbe edip kelime-i şehadet getirmedikçe kafir fasığın affedilmesi umulmaz. Buna karşılık facir fasık ölmeden önce sadece tövbe ederek işlediklerinden pişmanlık duyduğu takdirde affa uğraması beklenebilir. Bilinmelidir ki sebebi nefsin azgın arzuları olan her günahın affedilmesi beklenilebilir. Buna karşılık sebebi kibir olan günahın affı beklenemez. Nitekim şeytanın baş kaldırmasına sebep kibri olduğu için affedilmemiştir. Buna göre ölmeden önce günahlarından vazgeçip Allah'a tövbe etmen gerekir ki Allah'ın dileğini kabul buyurmasını beklemeye haklı olasın. Nitekim Ulu Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur: Kullarından gelen tevbeleri kabul ederek kötülükleri affeden O'dur. Demek ki Ulu Allah Celle Celaluhu tövbeyi kabul ederek yapılmış olan kötülükleri bağışlıyor. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Günahlarından tövbe eden kimse hiç günah işlememiş kimse gibidir. Anlatıldığına göre adamın biri günah işlediğinde işlediği günahı bir deftere yazardı. Günün birinde yeni bir günah daha işler, yazmak için defterini açar. Fakat günah listesinin kayıtlı olduğu sayfalarda o kimseler ki Allah onların kötülüklerini iyiliklerle değiştirir mealindeki ayet-i kerimeden başka hiçbir satır bulamaz. Ayetten murat, Allah şirkin yerine imanı, zinanın yerine affı, günahın yerine ismet ve taati değiştirir demektir. Yine anlatıldığına göre Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün Medine mahallelerinden birinde dolaşırken bir delikanlı ile karşılaşır. Delikanlı elbisesinin altında içki şişesi taşımaktadır. Hazreti Ömer, delikanlı elbisenin altında ne var diye sorar. Delikanlı az kalsın içki diye cevap verecekti ki o anda içinden şöyle dua etti.
Allah'ım beni Ömer'in karşısında rezil etme, rüsva etme, ayıbımı gözünden sakla. Bundan sonra bir daha içki içmeyeceğim. Arkasından ey emirül müminin, elbisemin altında taşıdığım sirke şişesidir diye cevap verir. Hazreti Ömer göreyim der. Delikanlı elbisesini kaldırır. Hazreti Ömer bakar, gerçekten şişe sirke olmuştur. Demek ki içki sirkeye dönüşmüştür. Kul korkusu ile tövbe ettiği için samimiyetinden dolayı Allah'ın içkisini sirkeye değiştirdiğini görüyorsun. Bu böyle olunca kötülüğe batmış bir günahkar dönülmez bir tövbe ederek işlediği kötülüklerden vazgeçecek olsa, Ulu Allah Celle Celaluhu onun günah içkisini ibadet sirkesine dönüştürecektir. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Bir gece yatsı namazını Allah Resulü ile birlikte kıldıktan sonra yola çıktım. Yürürken önüme bir kadın çıktı. Ey Ebu Hureyre, ben bir günah işledim. Acaba tövbem kabul olur mu diye sordu. İşlediğin günah nedir diye sordum. Kadın, zina yaptım ve zinadan peydahladığım çocuğu da öldürdüm cevabını verdi. Kadına, mahvoldun ve cana kıydın. Yemin ederim ki senin yapacağın tövbe kabul edilmez karşılığını verdim. Ben böyle der demez kadın bayılarak yere düştü. Yoluma devam ettim. Yürürken içimden Allah Resulü henüz aramızdayken ben fetva veriyorum, bu doğru değil dedim. Bu düşünceyle geriye döndüm. Peygamberimize vardım. Karşılaştığım olayı ona anlattım. Bana dedi ki, mahvoldun ve kadını da mahvettin. Şu ayetler nerede, senin tutumun nerede? Ulu Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Onlar ki Allah'ın yanına başka bir ilah katıp tapmazlar. Kesin bir adalet hükmü olmaksızın Allah'ın haram kıldığı cana kıymazlar. Zina etmezler. İşte onlar Allah'ın gerçek kullarıdır. Kim bu haramları işlerse cezaya çarpılır. Kıyamet günü o kimsenin azabı kat kat olur ve perişanlık içinde azab ile ebediyen baş başa bırakılır. Yalnız tevbe ederek salih ameller işleyen müstesna. Kardeşlerim, ne yazık ki hepimiz nefsimize, heva ve heveslerimize, dünyanın bizleri aldatıcı rengine kanıp gaflet içerisinde yaşıyoruz, gidiyoruz. Aklımıza gün içerisinde belki de bir kere bile tövbe etmek gelmiyor. Lakin ne olursa olsun daima ansızın gelecek olan ölümü düşünerek ahiretteki yurdumuza hazırlık etmeliyiz. Düzgün yaşayalım, doğru ölelim. Rabbimizin huzuruna çıktığımızda yüzümüz ak olsun. Rabbim cümlemizi daima tövbe eden ve salih amel işleyenlerden eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.